Başka bir soru. Bizim son zamanlarda çok duyduğumuz bir şey. Ee, biz Allah yerine Tanrı demeye başladık. Ee, zaman zaman arkadaşlarımızdan da bunu duyuyoruz. Biz de e, telaffuz edebiliyoruz. Ee, mesela işte Farisilere bakıyoruz, Hüda diyor, hiçbir sorun yok. Elin İngiliz'i God diyor, ona da bir sıkıntı yok. Ee, biz Tengri dediğimiz o şey Türk, öz Türkçeden geleni Tanrı olarak ifade etmemizde bir beis olabilir mi? Yoksa illa Allah demek zorunda mıyız?
Doğru olan Allah demek. E, Tengri veya Tanrı demekte mahsur var mı? Var. Söyleyeceğim. İki türlü mahsur var. Bir, Allah demeyi istemedikleri için birileri. Onun yerine cebren Tanrı kelimesini oturtmaya çalıştıkları için. Resulullah demek ağırlarına gitti. Tanrı elçisi, Tanrı elçisi, Tanrı elçisi dedikleri için. Bakınız mesela Taber, Taberi'nin tarihi tercüme edilmiştir. Arkadaşlarımız baksınlar. Kim yaptırmıştır? Milli Eğitim Bakanlığı yaptırmıştır vaktiyle. Bakıyorsunuz yani kitabın tercümesine Resulullah yerine, Peygamber Efendimiz yerine Tanrı elçisi, Tanrı elçisi, yani bir sayfada yirmi tane, otuz tane siyer bölümünü okuyun. Tanrı elçisi, Tanrı elçisi, Tanrı elçisi diye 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 diye, yani nasıl kendilerine, onlar nasıl Allah demekten hoşlanmıyorsa, Resul, Resulullah demekten hoşlanmıyorsa, Allah'ın Resulü demekten hoşlanmıyorsa, biz de onların kullandığı kelimelerden hoşlanmıyoruz. Bizi nefret eder hale getirdiler. Söyleye söyleye buraya kadar getirdiler yani netice itibariyle. Bir, bu açıdan doğru değildir. Onu tuttular, tekrar ediyorum, tuttular, nereye oturtmaya çalıştılar? Mesela bir yere yere giriyorsunuz, e, hayırlı işler diyorsunuz. İyi işleri bırakalım da hayırlı biraz daha Müslümanca, hayırlı işler diyorsunuz. Ama selam vermenin yerine oturtulursa bu iyi işler hikayesi, o zaman manası değişiyor. Hayırlı işler dilemek oldu güzel bir duadır. Ama selamını ver, selamdan sonra veya ayrılırken hayırlı işlerde. Bu ve benzeri gibi. Sen bu kelimeyi getirir, işte İslam'ın kullandığı, üstelik ki has isim olan, özel isim olan Allah'tan başkasına kullanılması da doğru olmayan bir ismi ve müminlerin müşterek olduğu bir ismi kaldırıp atmaya çalış. İkincisi ise Tengri kelimesi gök ve yer tanrısının ikisinden birden gelir. Yani, yani dolayısıyla ikili bir inançtan gelen bir kelimedir ilah manasına olsa da. Dolayısıyla burada da biraz mahsur var. Ama Tanrı kelimesi ilah manasına kullanılabilir. Yani mesela alihe diye Kur'an-ı Kerim'de ilahın çoğulu vardır. Haşa Allah'lar diyemezsiniz. Allah çoğul yapılmaz. Evet, başka kelimeden türememiş bir isimdir ve kendisinden de başka türemeler yapılmaz. Bundan dolayı. Ama İlah kelimesi çoğul yapılabilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de elihe, e, ilahlar manasına gelen kelime vardır. Tanrı kelimesi de çoğul yapılabilir. Tanrılar şeklinde haliyle. Yani hüda kelimesi Farsların kullandığı bir kelimedir. E, o e, hüda değildir. Hüda kelimesi H iledir. H dal ve Y iledir. Hidayet manasınadır. Doğru yol, doğru istikamet manasınadır. Türkçe'de her ne kadar bu şekilde yumuşak telaffuz et, ediyor olsak da Farsçadakinin aslı huda kelimesidir. H ile, noktalı H ile huda kelimesidir.
Evet.
Ona o kadar alerji duymamışız ve çok da kullanmışız. Biraz kolaylığından geliyor kullanılması. Bir de bizdeki gibi şamanist inancı hatırlatmadığından e, e, ileri geliyor. E, yine de yani Allah kelimesini kullanmak hepsini kullanmaktan daha güzeldir. Bir de bize dayatılmadığı için Huda kelimesi, Tanrı kelimesi dayatıldı. Yani yıllarca dayatıldı, yıllarca e, Allah adını anamayan ağızlardan o şekildeki bir ifade döküldü. Biz de ondan dolayı alerji duyuyoruz ve doğru da bulmuyoruz.
Evet.
Şuurlu kardeşlerimizin kullanmasını da doğru bulmuyoruz. Yani onlar bizim dinimize saldırmak için bahaneler kelimelerimizle oynar. Biz onların dayattığı kelimeleri neden kullanalım? Böyle bir yani karşı tavrımız da var ve bunu biz ortaya koymalıyız. Evet.
Evet.